Şile orada mı şey?
Abi burada da var.
مشهورين.
Kaç pandora ya زلمة؟
2023 yılında domates dikimlerimizi Nisan ayında gerçekleştirdik. Yaklaşık 3 ay sonra da hasadına başlamış durumdayız. Bu yıl 15.000 ton civarında domates üretimi bekliyoruz. Ürettiğimiz ürünleri %80'lik bir kısmını Ankara, İstanbul, İzmir, Konya gibi büyük illerimize göndererek oralarda hallerde ve marketlerde satımını sağlıyoruz. Üretimi yaparken aynı zamanda karanfilde olduğu gibi ve domateste de olduğu gibi istihdama büyük bir katkı sağlıyoruz. Burada yaklaşık sadece domates anlamında 1000'e yakın kişi bu üretimden faydalanıyor, işsizlik anlamında faydalanıyor.